Instagram'ın Türkiye şubesine hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki hesabı bir on beş on altı saat önce açtık. Bir iki part videolarını paylaştık. İlk girişi, ikinci partı e, paylaştık. Diğer videolarımıza bakarsanız Instagram takipçi kasma olarak part bir, part ikiyi görürsünüz. Bu part üç olacak. E, biliyorsunuz hesabımızı yeni açtık. Dinlendirmeye almıştık. Şuradaki yeni yazısı bari birazcık gitsin dedik ama gitmedi yeni açtığımız için. Videolarımın e, devam etmesi sebebiyle e, part üçü de yayınlamak zorundaydım. Şimdi güzel kardeşlerim, ne yapmıştık? Profilimizi oluşturduk. Cart curt derken kimden kasıyorduk? Türbanlı etiketlerinden kasmaya başlamıştık. Ee, tabii sürekli böyle kasmayacağız. Hesabımızın ilk başta bir şöyle bir yapılanması için e, bu hesapları seçmek zorundayız. Çünkü burada abazan uçan ustayılar var. Şimdi ilk önce bunlardan bir kasmamız gerekiyor hızlı bir kitle için. Şimdi e, size bu part üçte de biliyorsunuz part birde girişi vermiştim. Nasıl oluşturacağınızı. Part ikide işte nereden kasacağınızı söylemiştim. Part üçte de güzel kardeşlerim e, ne kadar sürede ne kadar kasacağınızı anlatacağım. Mesela baba geldin, akşam bir kasasın geldi. Türbanlılara roket hızıyla girdin. Ee, şuradan lan oğlum dur. Evet. Etiketler diyelim. İnşallah kötü şeyler çıkmaz diyoruz. Burada bir şey yokmuş. Arkadaşlar ee, hadi oğlum, hadi koçum. Ulan bu ne azgın türbanlılar ne? Arkadaşlar ilk başta oluşturmak için kasmamız lazım buradan, yani kusura bakmayın. Şimdi mesela atıyorum güzel kardeşlerim. bir, iki, üç, dört kastınız. Ee, şuradan bir hesap bulayım ben ya. Olmayacak böyle ha. Mesela atıyorum şuradan girdiniz. Girişinizi yaptınız. Kastınız mesela. Arkadaşlar yirmi beş otuz tane takip ediyorsunuz, bırakıyorsunuz baba. Sonra on dakika sonra yeniden geliyorsunuz. Tak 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 yirmi beş otuzda bırakıyorsunuz. Yarım saat bekliyorsunuz. Her kasmanızın arkasında bir on beş dakika, yarım saat olacak. Olmazsa bu iş olmaz. Sürekli engelleyersiniz. Yani e, Instagram'ın e, algoritmasına göre bir kılıf uydurmamız lazım. Sürekli engel yememek için. Ondan sonra yarım saat daha bekledin. Tak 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 tak. Yani bir zaman sonra elin alışacak güzel kardeşim. Takır takır kasmaya başlayacaksın. Hiç zor bir şey değil. Her on beş yirmi takipçide bir on beş dakika ara verirsen gün boyunca bir K'ya bile ulaştırabilirsin. Hiç sıkıntı değil. İşte bu videomuzda da aralıkları da söyledik. Devam ediyoruz yolumuza kasmaya. Daha hesaba tam olarak yüklenmedik. Tam olarak oturmadık. Çünkü hesap yeni olduğu için beklemekteyim biraz da. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum.